Herkese merhaba arkadaşlar, ben Efe. Mister Minecraft hangi stüdyosunun yeni bölümüne hoş geldiniz. Ee, az önce yenildim, yenildim Deathmatch'te. Bu videoyu izleyeceksiniz. Ee, hatta bu şeyde göreceksiniz. Ee, burada e, yenildiğim adam var. Ee, biraz sustum. O o Of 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 of. Tamam arkadaşlar, siz bittiniz. Siz bittiniz, bittiniz. Bir tane daha diamond bulunca göreceksiniz siz. Göreceksiniz. Hadi ya. Açıl şu şarj. Ha. Tamam. Açıldı arkadaşlar. Ee, hemen şu adam ne mi? Ya bir dakika arkadaşlar, tamam. Ben bu adamı keserim. Gel buraya. Gel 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 gel. Ah, vuramadım. Adam ek, adam ek. Gel buraya. Adam çıktı. Adam çıktı arkadaşlar. Oh, korktum bir an. Öleceğim diye. Ee, adam çıktı. Çıksın. Anca çıkarlar zaten. Ee, pasta vardı orada. Gördüğüm üzere yokmuş. Tamam, biz de yemek yeriz. Ee, yok. Ah, tamam, pasta oradaymış ya. Göremedim ben. Hemen pastayı yiyelim arkadaşlar. Hop, şöyle yedik. Ee, şuradan şeyleri alalım. Bakalım buradan giyeceğimiz şeyler var mı? Yok, kask var mıydı chest'te? Varmış. Bunları bırakalım o zaman. Adam çıkmasaydı keşke. Çünkü öldürmüştüm onu. Ee, şimdi düşünüyorum. Balta mı iyi? Şey mi? Neyse, ben baltayla da vururum. Bununla da vururum. Şunu alayım. Ee, şöyle iyidir işte. Kaskı alamamışım. Neyse, boşver. Hiç onu daha alamam. İşte ee, arkadaşlar, önceki bölümde beni yenen adam burada. Onu şimdi keseceğim. Diamond kılıcı vardı. Ben de diamond kılıç yapacağım. İntikamımı alacağım. Tabi diamond bulursak zor bizim için. Ama ortaya gideceğim. Bakalım kaç dakika kalmış. Daha var mı? Chestler yenilenmesine daha varmış.
Hop, çakmağı da bulduk. Hoppa. Şimdi gelin abi. Şimdi gelin. Gel abi, sen ortada dur. Sen ortada dur o adam. O adam ortadaysa bitti. Bitti işi, gerçekten bitti. Uf, tamam be. Abi full setiz neredeyse. Ortadan chest plate'i de alsaydık keşke ya. Tüh be. Neyse. Ortada adam var mı? Var mı? Bakıyorum. Yok. Oo. Abi şansıma bak. Gerçekten şanslıyım arkadaşlar. Ama şanslıysam ee, şu chest'ten de bir şey çıkar. Ve çıktı. Ve çıktı. Evet, çıktı arkadaşlar. Ve demir chest'ler yenilendi. Topla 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 topla. Topla abi, ne kadar toplayabiliyorsan. Bir dakika ben düzene gireyim. Şöyle. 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 Aha. Tamam, orada bir tane team var. Ben oraya hiç inmeyeyim. İnmeyeyim. Ben ben bu Allah, tamam. Tamam, ben gidiyorum. Tamam. Ben neredeydi benim yerim? Tamam, orada crafting table var. Şu chestlere de bakmadan duramayacağım. Ama hemen gitmem lazım. Şu şarjı takama, takmam lazım. Takıl ha. Oo, buradan da chest plate çıktı. Full setiz. Full setiz. Diamond'ız. Diamond yapacağım. Artık tahta kılıç bana sökmez. Ben gidiyorum oraya arkadaş. Sonunda be. Yes. Bu iki oyunumda da iki videoyu da çıkardım be. Ee, şimdi gelsin o adam. O adam gelsin bak. Bak gördünüz. Ee, gün gelir devran döner. Ee, böyle kim sen kimi öldürüyorsun? Arkadaşlar iki videoyu da izleyin arkadaşlar. Bu videonun adı İntikam arkadaşlar. Ee, şu an e, iki bölümü de koyacağım peş peşe. Öyle izlersiniz arkadaşlar. Size de iyi keyifler. Bana da iyi sevinçler diyorum. Ama şuradan çıksak. Ah tamam, çıktık. Biz nereden çıkacağız? Şimdi heh, oradan. İki dakika kaldı abi. Hızlı çıkmam lazım.
Ee, hatta burada hatırlıyorsanız burada da bir videomuz vardı. Crafting table'ımızı da bulduk. Diamond kılıcımızı yaptık. Tamam arkadaşlar. Şimdi buraya bir düzen çekelim. Ee, full setiz. Evet, deathmatch'te artık hiç e, taktiğe gerek yok. Alacağım. E, o adamı da orada alacağım arkadaşlar. E, buna inanıyorum. Okumun da yayım da olsaydı e, o adamı kesinlikle alırdım. Hatta team vardı. E, yine o adamla kalmışız galiba deathmatch'e. E, takım olursa alamayacağımı düşünüyorum. Çünkü gerçekten zor takımını almam. E, ikisi, birisini öldürsem ikincisi beni öldürecek. İki tane okum var. İki tane okum ikisine de yeteceğini düşünüyorum. Biliyorsunuz tablette, telefonlarda, Hunger Games'te. Evet, atladık. Ee, öleceğimi sandım, biraz sustum. Arkadaşlar ama ölmedik. O full set çıktı buradan. Ee, aa, bize full set gerekmiyor arkadaşlar. Şuraya da pastamızı alalım. Gerçekten ee, abo koyduk buraya bir pasta ama bilmiyorum. Tamam abi, bir şey olmaz ya. Allah. Gel lan buraya. Gel lan, gel. Gel oğlum gel, sen bittin. Gel. Gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Abi. Abi. O adamı intikam aldık ama arkadaşlar ee, şey yapamadık. Kazanamadık oyunu. Neyse, hayırlısı olsun. Yine Diamond Pantolon adam. Yapamadım ya. Sinirden öldüm arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize bakın. Sağlıcakla kalın. Abone olmayı, yorum atmayı unutmayın.